Bugün Ayvalık Sakarya Mahallesi'ndeyiz. Julide Hanım'la size Rum evi tanıtacağız. Şu anda bulunduğumuz konumu anlatmak istiyorum. Huzurevi, önceki huzurevi, şimdiki askeriye. Ayvalık'a geldiğinizde gördüğünüz o büyük bayrağın hemen altındayız. Kısa yoldan gelmek istiyorsanız üst taraftan yolu kullanabilirsiniz. Alt merkezden buraya çıkmak istiyorsanız biraz yokuş çekmek zorunda kalıyorsunuz. Ama bu Rum evine yukarıdan kolay bir şekilde arabanızla gelebiliyorsunuz. Julide Hanım'ın portföyü. Julide Hanım'la beraber size şu an orayı tanıtmaya başlayacağız.
Böyle eve geçelim.
Julide Hanım, şu an Rum evlerinin en büyük özelliği nedir sizce?
Bana göre en büyük özelliği kendine ait bir dokusu olması.
Kimin sesi? Yo, sesi geliyordur ya şeyinde.
Evet. Geri.
Tek mikrofon değil, çift mikrofonumuz var.
<laughs> Tamam.
Ve Rum evlerinin aslında bu kapıyı da kim çekti? Kesin Burak çekti.
<laughs> Bu şekilde açılması en önemli özelliği.
<laughs>
<laughs>
Tabii. Rum evlerinin en büyük sıkıntısı yokuş.
Evet.
Bir markete gittiğinizde elinizde poşetlerle o yokuş çıkması biraz ızdırap olabiliyor. Ama buradan yukarıdan kolay bir şekilde gelebiliyorsunuz. Ama birazdan göstereceğimiz manzaraya ulaşmak istiyorsanız biraz da
Evet, bu sıkıntı da çekilir bu manzara için.
kesinlikle.
Çünkü şahane bir manzarası var gerçekten.
Şu an neredeyiz?
Burada şu anda burası ufak bir salon. Açık bir şekilde mutfağı var.
Açık mutfağımız var.
Yan tarafta odalarımıza uzunca bir koridor var burada.
Hızlıca odalarımızı gezebiliriz.
Burada ufak bir yine odamız mevcut.
Eski Rum evlerinde genelde o gömme dolaplar olur.
Eski, evet.
Eski bir gömme dolabımız var. Ama tabii ki gördüğünüz üzere full tadilat gerekiyor.
Evet, güzel bir tadilatla şahane bir şekil alabilecek tarzda bir Rum evimiz var.
Duvarlarımız tamamen taş. Neredeyse 100 küsür yıllık bir Rum evi. Değil mi?
Evet, yani 100 küsür yıl yine de bu şekilde bir yapının kalıyor olması, o da bir mucize gibi bir şey.
Tabii genellikle Rum evi arayanlar bahçe istiyor, balkon istiyor, teras olsun istiyor. Çünkü hayali o. Taş binada oturup bahçesinde kahvesini içip terasından da manzarasını izlemek istiyor. Şu anda biz de yok yok ve birazdan göstereceğimiz manzara da gerçekten bu hayale tam uyuyor. Çıkalım mı? Buradan sonrasını...
Evet, size devrediyorum Mustafa Bey.
<laughs> Tamam.
Buradan sonrası sizde. <laughs> Güzel manzarayla.
Teşekkürler. Alayım ben butonu. Çıkar mısın?
Şu an burada bu fiyatlara bu manzarayı bulmak gerçekten zor. Ben de buranın tanıtımını yapmaya geldiğimde daha da hevesli geldim. Ve ufak bir mimari bilgi vermek istiyorum. Şu anda gördüğümüz yer evin terası. Buraya bir kat daha çıkabiliyoruz. İki kat imarlı burası. Şu gördüğümüz çatı kapıdan girdiğimizde 2+1 oda olan yerin çatısı. Tamamıyla bu katı ikinci kat olarak yapıp üst katına da teras yapabiliyoruz. Şu anda buradan gördüğümüz manzarayı siz de görüyorsunuz. Bir de bunun ikinci katı çıkılmış ve terastan izlediğiniz manzarayı siz hayal edin. Burayı tanıttığımızı varsayıyorum. İnşallah bir hatamız olmamıştır. Teşekkür ediyoruz izleyenlere. Ayvalık'tan herkese selamlar.